Evet arkadaşlar, e, bugünkü bir uzun yolculuğumuz olacak gene. Gümüldür Aquapark'a gidiyoruz. dört kişi. Ailecek yani. Akşamdan şarjımızı fullledik. Zaten son seferimizden sonra pek fazla gezmedik. yüz altmış kilometre bir yolculuğumuz olacak. Git gele arabamız uygun. Hızımız bu sefer çok olmayacak. Yani yüzü geçmeyeceğiz, yüz onu geçmeyeceğiz diye hesaplıyorum şu an. Her videoda ilk başta dediğim gibi. Ama bu sefer e, İzmir içinde çok gezeceğimiz için gideceğimiz çok güzel yerler var. Onun için ekonomik gitmek zorundayız. Benim de birazcık huyumdur. E, şarj etmek istemiyorum. Başka bir yerde. Zorda kalmaktan sonra tabii ki. Güzel bir yolculuk olacak inşallah. Ara ara gene video çekeceğim. Evet arkadaşlar, yola çıkalı yirmi kilometre oldu. Beraber gideceğim arkadaşımı aradım. O İzmir'den katılacak bize. Hüseyin. Daha yeni kalkmışlar onlar da. Birazdan yola çıkarız diyorlar. Tabii onun adına kötü bir haber almış. Çok üzüldük. Ben hayır ben üzülmedim gerçi de. <clears throat> Benzine ve mazota bugün tekrar bir zam olmuş. Dedim ki kardeşim acını paylaşıyorum. Üzüldüm senin için dedim. Hatta öyle demedim aslında. Bana ne dedim geldiyse dedim. Beni ilgilendirmiyor dedim. Ben tintin takarım prize. Basarım gaza. Gerçekten Allah'tan petrol bulduk. Bulmasaydık ne olacak halimiz bilmiyorum. Hızımızı şöyle yaptım işte yüz iki kilometre yaptım. Zaten pazar sabahı olmasına rağmen yolda ufak bir trafik var. Yoğunluk var yani. E, kötü bir hızla da gitmiyoruz. Klimamız açık. Sabahın erken saatleri olduğu için yirmi bir derece ayarladım. Bir tabi bunu güneş yukarı çıktıkça düşüreceğim daha. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Ortalamamıza farkındaysanız çok iyi. on dört nokta üç. Ben bile şaşırdım şu an. Hala kışlık lastiklerim var. Kıyamadım lastiklerimi değiştirmeye. E çok pahalanmış. Tanesi üç milyon iki yüz. Yani üç bin iki yüz T L. Eskitene kadar bunları kullanır herhalde.
Neyse, Manisa'ya gelince veya İzmir'e gelince tekrar video çekerim. Şimdilik hoşça kalın. Evet, Manisa'yı geçmekteyiz şu an. Ortalamamız yükseldi. Tabii birazcık da hızımızı yükselttik. Ama trafik hala yoğun. Ve güneş tam dikelmeye başladı. Yakmaya da başladı. Birazdan klimanın derecesini de yükseltirim. Düşürürüm daha doğrusu. üç yüz yedi kilometre menzilimiz kaldı. Şimdi <clears throat> İzmir'e giderken tırmanış, tırmanışımız olacak. Biraz daha düşer menzilimiz. Sağımız Manisa Organizasyon. Organize, pardon, yanlış söyledim. Bir de farkındaysanız Ege'nin en güzel beğenilen yanı her yer yeşil. Allah daim etsin böyle şeyleri. Doğayı koruyalım arkadaşlar. Doğa olmazsa biz olmayız. Konyalılar bunu bilir. Konya'da yeşillik neredeyse yok. Hayır, doğru gidiyoruz.
Kule var. Anam.
Evet. Onu da gösteririz de. Ne yapıyorsun dayı? Tırmanış, tırmanışımız başladı şimdi. Tekrar görüşmek üzere. İlk altmış iki kilometre sonra ihtiyaç molası verdik. Çocuklu bir aile olmanın sonuçları diyelim. Şu an ortalamamız on beş. Klima yirmi bir. Onu artık bir derece daha düşürelim. seksen yedi kaldı yüzde. üç yüz kilometre menzil diyor. Gideceğimiz yerde daha var. Navigasyonu açmadım. Rahatsız ediyor çünkü. Yolu birazcık da biliyoruz. İnşallah kaybolmayız tabii. Neyse, ben de bir mola vereyim. Tekrar çekim yaparım size.
Tamam, hadi biraz git gel hadi.
Evet. Aquapark'a girdik. Aşırı bir kalabalık var. Bayağı bir dolu. Yer bulmakta zorlandık. Bayağı büyük bir yer. Burası dışarısı. İnsanlar tırmanıyor. Şu an onun altındayız.
<clears throat> Fazla çekim yapmayayım. İnsanların özel hayatına girmek istemiyorum. Ara ara çekerim yine. Bak. Evet. Aquapark'tan çıktık arkadaşlar. Ikea'ya gitmeye karar verdik. Bir altmış kilometre yolumuz var Ikea'ya. Menzilimiz yüz seksen altı. yetmiş yese yüz on altı kalır. Oradan da doksan kilometre Akhisar desek gene her türlü yetiyor. Yani arabayı çok güneşte bıraktık. Arabayı soğutmak için bayağı bir enerji harcadık. Anca anca kendine geldi araba. on yedi derece klima. Dördüncü seviyede çalışıyor. Ama hala tam bir şeye gelemedik. Yollar tek şerit. Evet, böyle yolculuğa devam ediyoruz. Ikea'ya geldiğimizde gerek duyarsam orada mutlak bir şarj istasyonu vardır. Ufak bir şarj yaparız tahminim ama yapmayı diye düşünüyorum. Ama bayağı bir trafik var burada da. Tırmanış yapacağız. Ve yavaş yavaş yapacağız. Umarım bizim şarjımızı etkilemez diyeceğim ama gördüğünüz gibi dur kalk yok yapacağız. Halbuki önde de bir şey yok ama. Neyse, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Alma.
Neden kızım?
Alıyor musun?
Evet, alıyorum.
Enerjini de
Ikea'ya geldik. Burada bir giriyorsunuz.
Simay çekil.
Dışarı çıkmak mümkün değil. İlla bitireceksiniz mağazayı. Hüseyin kardeşimin yorgunluğu suratından belli oluyor. Neden? İçemedi. Az içtik yani olsun. Oğluşum kaçıyor. Kızım ve Simay gezmeye devam. Ama inanın Allah eğlenecek insanların yardımcısı olsun. Fiyatlar uçmuş. Yani iki kişi çalışsa bile böyle güzel bir hayat. Yani şurada görünen güzel hayat sergilenen evlerde oturumları biraz zor olacak gibi. Şuraya bak. Genellikle dizaynlar bir artı bir evler için düzenlenmiş. Yani üç artı bir evler artık hayal oluyor. iki artı birler ve bir artı birler olacak herhalde. Nüfus artışından dolayı. Böyle Ikea'ya. Yani Ikea'yı bitiremeyiz çekim yaparak. Ara ara gene video açarım.
Bay bay.
Can, koşarak koşarak gel bana gel. O güzel gözlerin can, süzerek süzerek gel bana gel. Bu küskün yüzünden gülsün can, gülerek gülerek bana gel.
İnsanlar yeter ki para kazanmak istesin.
Mustafa şey gidiyor. Şeyden şey.
Sonunda dönüş yoluna geçtik. Şu an Sabuncu Bey Tüneli'ndeyiz. Bayağı bir menzilimiz kaldı. Neden? Ee, yüz kilometre hız, yüz on, maksimum yüz on beşe çıktım. Yani dengeli bir sürüş yaptım bu sefer. Eco modda. Klima tabii ki açıktı. <clears throat> Şu an yüz kırk dört kilometre menzil gösteriyor. Evimize de takiben bir <clears throat> altmış yetmiş kilometre vardır. Belki de yoktur. Yani iki yüz otuz kilometre yapmışım. yüz kırk dörtte onun dediği gibi gidersek güzel bir ortalama çıkaracağım. Yorucu bir gündü. Günübirlik tatiller insanı zorluyor. <clears throat> Şimdilik bu kadar diyelim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel bir menzil yakaladım. Yani bu yaklaşık araba bende kırk gündür bende. Yani alalı kırk gün oldu. Yani hep uzun yolda kullandık biliyorsunuz. Çünkü şehir içinde gidecek bir yerimiz yok. Her yer bize yakın. Yani gündüz olsaydı belki bu hızları yapmazdım ama daha fazla yapardım. Ama şu an gece olduğu için hem emniyet açısından hem de menzil denemek istedim. Ben daha hiç dört yüz kilometrede görmedim. Ee, şarjı fullediğimde üç yüz elli yedi maksimum gördüm. Bugün de çıkarken tahminen üç yüz elli beşti galiba. Ama bu sefer iki yüz yetmiş, üç yüz yetmiş, üç yüz doksan üç eğer böyle giderse. Bakalım geldiğimde size tam verileri vereceğim. Kalan menzilimi de söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, otoparkımıza geldik. Yani evimize geldik. Şahsi görüşüm, mükemmel bir ortalama çıkardım. on beş nokta beş, kış lastiği, klima açık. Ortalama hızım gözüküyor mu? Bir bakayım. seksen beş kilometreymiş ortalama hızım. Güzel bir değer benim için. Ve bundan iyisi de can sağlığı artık. Herkese iyi akşamlar. Şimdi arabamın karnını doyurma vakti. İyi akşamlar.